Sayın Belediye Başkanları, değerli meslektaşlarım, mega şehirlerin kıymetli temsilcileri, saygıdeğer davetliler, basın mensupları, kıtaların buluştuğu kadim şehir İstanbul'umuza ve Art İstanbul Feshane'ye hoş geldiniz. Sizleri belediyemizin İstanbullulara yakın zamanda tekrar kazandırdığı bu tarihi mekanda ağırlamaktan büyük bir mutluluk ve onur duyuyorum. Dünyada ilk kez gerçekleştirilmekte olan Mega Şehirler Zirvesi'ne İstanbul'da ev sahipliği yapmak bizim için heyecan verici. Mega şehirler olarak çeşitli şehir diplomasisi platformlarında bir araya gelsek de bu nitelikteki şehirler için özel olarak tasarlanmış bir zirvede buluşmak önemli bir adım. Hem ölçek olarak büyük hem de nüfus olarak yoğun olan mega şehirler aynı ülke içinde bulundukları diğer şehirlerden çok farklı yapılara ve dinamiklere sahip. Tam da bu nedenle mega şehirler bir yandan dünyanın karşı karşıya olduğu sorunların en ağır ve çarpıcı biçimde yaşandığı yerler olarak yönetilmesi kolay olmayan yerler. Ama aynı zamanda karşı karşıya olduğumuz sorunlara anlamlı yanıtların verilip çözümlerin üretildiği yerler olarak da öne çıkıyorlar. İstanbul olarak gelecek vizyonumuzu belirlerken arkadaşlarım burada sunacaklar. Bu krizleri birer meydan okuma olarak ele aldık. Ekonomiden ekolojiye, mülteci krizinden gıda güvenliği ve konut sorununa, büyük ölçekli sorunlara karşı konumlanıyoruz. Ama aynı zamanda bu sorunlara verdiğimiz yanıtlarla yeni bir gelecek tahayyülüne de öncülük etmek istiyoruz. on altı milyonu aşan nüfusuyla Türkiye'de hiçbir şehre benzemeyen İstanbul, riskleri ve fırsatlarıyla, sorunları ve çözümleriyle daha çok Bogota'ya, Guangzhou, Lahor'a benziyor. Bu yüzden ortak sorunlarımızı konuşmalı ve çözümleri için işbirliği ve dayanışma içinde olmalıyız. Birbirimizden öğrenmeliyiz. Değerli katılımcılar, Mega şehirleri farklı yapan unsurlar sadece nüfusları değil, aynı zamanda daha zengin, daha yaratıcı, daha üretken ve daha özgür alanlara ev sahipliği yapmalarıdır. Bu şehirler dünyanın ekonomik merkezleridir ve yaratıcı üretim kapasiteleri hem nicelik hem de nitelik açısından benzersizdir. Mega şehirler yeni küresel ekonominin ve sosyal kalkınmanın öncüleridir. Bugün küresel ekonominin ve siyasi düzenin istikrarı her zamankinden daha fazla mega şehirlere bağlı. Bunun bir nedeni de mega şehirlerin aynı zamanda küresel sorunların kaynaklandığı ve yoğun olarak hissedildiği yaşam alanları olmalarıdır. Dünyada yaşayan yoksul insanların büyük bölümü mega şehirlerde geçimlerini sağlamaya çalışıyorlar. Atmosferdeki karbonun büyük bölümü bu mega şehirlerden yayılıyor. Salgın hastalıklar ve doğal felaketler en çok mega şehirlerde can alıyor. Dolayısıyla bu sorunlara çözüm bulabilmek için mega şehirlerden işe başlamamız gerekiyor. bin dokuz yüz ellilerin başlarında dünyada sadece New York ve Tokyo gibi iki mega şehir bulunurken günümüzde sayıları kırkı aştı. Londra'nın elli bin kişilik bir kasabadan milyonluk bir şehir haline gelmesi yaklaşık iki bin sene aldı. Ama günümüzde her şey çok daha hızlı. Bu yüzyılın sonunda, yani iki bin yüz yılında Lagos'un seksen sekiz milyon kişiye ev sahipliği yapması öngörülmekte. Bu yüz yıl içerisinde neredeyse yüzde sekiz yüzlük bir büyüme demektir. Bu ani büyümenin ne anlama geldiğini ve beraberinde ne gibi sıkıntılar getirdiğini İstanbul olarak biz çok iyi biliyoruz. elli yıl önce İstanbul sadece bir buçuk milyonluk bir şehirdi. Bugün ise on altı milyonu aştı. Bu sayıyı geçici koruma altındaki Suriyeliler dahil değil.
iki bin yirmi iki verilerine göre İstanbul'un Türkiye iş gücündeki payı yüzde yirmi, ihracattaki payı yüzde elli, ithalattaki payı ise yüzde elli dört nokta altıdır. Mega şehirlerin sayıca çoğalması, kapladıkları kentsel alanın genişlemesi ve insan sayısı olarak artması bugün dünyanın dengelerini de değiştiriyor. Küresel ısınmaya ve iklim değişikliğine dair somut adımlar atmaya çalışırken mega şehirlerin ölçeği bu çözüm önerilerinde mutlaka dikkate alınmak zorunda. Maalesef tüm şehirleri kapsayan toplantılarda mega şehirlerin ölçeği göz önünde bulundurulmadan kararlar alınıyor ve bunları uygulamaları bekleniyor. Nüfusu birkaç yüz bin olan kentlerin karbon emisyonunu iki bin otuz yılına kadar azaltmaları İstanbul gibi bir mega şehirden elbette daha kolaydır. Bu nedenle mega şehirler olarak bir araya gelmek artık bir gereklilik. Bu konuyla ilgili danıştığımız tüm mega şehirler bunun bir ihtiyaç olduğunun farkında. Bu zirveyi planlarken de birlikte hareket ettik ve pek çok mega şehrin görüşlerini aldık. Bundan sonra da aramızda oluşan kapsayıcı diyalog ve işbirliğinin devamı çok önemli. Yapısal olarak daha karmaşık olan ve daha çok insana hizmet veren mega şehirler için ulaşılabilir konut, su ve atık yönetimi, temizlik hizmetleri, enerji, ulaşım ve kent içi hareketlilik gibi konular belediye gündeminin en üst sıralarında yer almaktadır. Bir mega şehir yönetimindeki en temel sorunlardan biri doğal kaynakların korunması ve vatandaşların en temel ihtiyaçlarının giderilmesi arasındaki dengeyi korumaktır. Bu kapsamda ilk kez gerçekleştirdiğimiz Mega Şehirler Zirvesi'nin ana temasını bu iki konuyu birleştiren erişilebilir mega şehir hizmetleri için sürdürülebilir finansman olarak belirledik. Burada hem şehir hizmetleri ve uygulamalarından bahsetmek hem de çeşitli finansman zorluklarını aşmak üzere fikirler üretmeyi hedefliyoruz.
Bugün burada şu soruların cevaplarını aramaktayız. Hemşehrilerimize nasıl daha kaliteli, adil ve erişilebilir hizmet sunabiliriz? Ve bu hizmetleri verebilmek için ne gibi yenilikçi finans yollarına başvurabiliriz? Düşünün, tüm mega şehirler iyi uygulamalarını birbirleriyle paylaşsalar ve işe yarayan çözümler bu ölçekteki tüm şehirlere yayılsa, hemşerilerimizin yaşam kalitesinin daha üst seviyelere taşınmaz mıydı? Dünya çok daha farklı bir yer olmaz mıydı? İşte biz bu toplantıyı tam da bu hayalle gerçekleştiriyoruz. Hayalimize ortak olup bize destek veren Metropolis Başkanı ve Bogota Belediye Başkanı Sayın Claudia Lopez'e ve Metropolis Genel Sekreteri Jordi Vaquer'e özel teşekkürlerimi sunuyorum. Değerli meslektaşlarım, bu zirvede sadece finansman konusunu ele almayacağız. Aynı zamanda mega şehirler nasıl yönetilmeli diye de soracağız. Bu soruya cevap verirken atmamız gereken ilk adım mega, mega şehirlerin dinamiklerini anlamak olmalı. Mega şehirlerin kendine has işleyişini kavramak, aynı zamanda bu şehirlerin karşılaştığı zorlukları anlamak anlamına gelir. Ne yazık ki bu konuda bilgi eksikliği yaşanmaktadır. Mega şehirlerin sorunlarına çözüm bulmak için gerekli araştırmalar yapılmalı ve bu alandaki bilgi, veri ve analiz üretimine katkı sağlanmalıdır. Köklü bir değişim için mega şehirlerin niteliksel ve niceliksel özelliklerini anlamak yapılacak listelerinin en başında yer almalı. Bu zirvenin çıktılarından birisi de bu konuda bir çalışma başlatılması olabilir. Bir diğer hedefimiz ise bilim ve teknolojiye dayalı alternatif çözümlerdir. Şehirlerimizin nitelikli insan gücünü değerlendirerek yeni yöntemler geliştirilmesi için uygun ortamlar sağlamalıyız.
Yaratıcı girişimcileri desteklemeli ve onlarla yakın işbirlikleri kurmalıyız. Şehirlerimizin insanlar, şehirlerimiz insanların birbirlerine şüpheyle baktıkları nefret tohumlarının eki hepimize görev düşüyor. Şehirlerimizi barış ve hoşgörünün yeşerdiği yaşam alanlarına dönüştürmek hepimizin elinde. Bu vesileyle dün Filistinlilerle İsrailler arasındaki şiddetin tırmanmasından duyduğum büyük üzüntü ve endişeyi ifade etmek istiyorum. Bugün misafirimiz olarak aramızda Ramallah Belediye Başkanı da bulunuyor. Kendisiyle dün akşam uzun uzun konuştuk. Filistin sorununun ne kadar derin ve karmaşık olduğunu hepimiz biliyoruz. Bu çatışmada sivillerin hedef alınması bizi çok derinden üzdü. Hangi taraftan gelirse gelsin sivillere karşı saldırılar kabul edilemez. En yakın zamanda diyalog yoluyla kalıcı ve adil bir çözümün bulunması için hep birlikte çalışalım. İnsanlığın en eski yerleşim alanlarından birisi olan bu coğrafyadaki bu çatışmanın son bulması bütün dünyanın sorumluluğudur. Bu konuda bizler de bu sorumlulukta en üst seviyede görev almaya hazır bir milletiz. Tarihi boyunca insanlar bir araya geldikleri ve işbirliği yaptıkları zaman akıl almaz iş, işlere imza atmışlardır. Bugün burada mega şehirlerin hemşeri ve yöneticileri olarak biz de gelecek nesiller için bir araya gelerek bir adım atmalı ve daha yaşanabilir şehirleri nasıl inşa edebileceğimize dair bir diyalog başlatmalıyız. Mega şehirlerin küresel cazibesi arttıkça bu şehirler göç almaya ve giderek artan bir hızla büyümeye devam edeceklerdir. Şehirlerimizde tıpkı her büyük şehirde olduğu gibi trafik, hava kirliliği, atık yönetimi gibi somut sorunlar var. Ancak mega şehirlerin hızlı büyümesi, planlı bir şekilde bu sorunların çözülmesini ve büyümeye eşlik eden sürdürülebilir bir finansmanın oluşturulabilmesini engelliyor.
Liyakatli liderlik, doğru politikalar ve teknolojinin getirdiği fırsatları kullanarak yapısal sorunlarımızı sistematik bir şekilde ama her şeyden önce birbirimizden öğrenerek çözebileceğimizi düşünüyorum. Burada bir de daha az dikkat çeken ama mega şehirlerde yaşayan her vatandaşımızı etkileyen bir konuya daha değinmek istiyorum. Yabancılaşma. Vatandaşlarımız yaşadığı şehre ve o şehri paylaştığı insanlara yabancılaşıyor. Sürdürülebilirlikten uzaklaşan şehirler, kopuk ilişkilerimizin, dayanışma eksikliğinin bir yansıması. Toplumsal bağlarımızı tazeleyemeyen şehirler, içinde yaşayanlara kaliteli bir yaşam sunamıyor. Eğer vatandaşlarımız yaşadığı ve var olduğu topluluk içinde kendini ötekileştirilmiş ve değersiz hissediyorsa o şehir ne kadar sürdürülebilir ya da yaşamaya değer olabilir? Yerel yönetimler olarak bizim bu aidiyet hissini yaratmaktaki rolümüz nedir? Bu duyguyu nasıl güçlendirebiliriz? Mega şehir belediye başkanları olarak görevimiz sadece kalabalıklaşan şehirlerimizde su tüketimini yönetmek ya da atıkları azaltmak gibi teknik konular değil, aynı zamanda geniş kitlelerin içerisindeki dayanışmayı yeşertmeyi de başarabilmektir. İşte biz bu yüzden İstanbul'da belediyecilik anlayışımıza dayanışma belediyeciliği diyoruz. Dayanışma belediyeciliği ne demek? İçerisinde bulunduğumuz bina aslında bunun güzel bir örneği. Osmanlı döneminde bir fes fabrikası olan bu kamusal mekan, geçmişte sadece bayramlarda halka açılan, kullanımı kısıtlı ve kötü durumda bir alandı. Şimdi ise burayı tıpkı Yerebatan Sarnıcı, Müze Gazhane, Casa Botter gibi restore ederek şehrin kalbinin attığı çok amaçlı bir kültür merkezi haline getirdik. İçeride bir çalışma alanımız ve sanat kütüphanemiz var. Dışarıdaki açık alanda her hafta ücretsiz konserler veriliyor. Ayrıca İstanbullulara danstan resme kadar pek çok kurs imkanı sunuyoruz. Bu hizmetlerimize ulaşamayan veya engelli vatandaşlarımızın buraya gelebilmeleri ve kullanılabilmesi için ücretsiz ulaşım sağlıyoruz.
Avrupa Kadınlar Voleybol Şampiyonası'nı da burada eşim, Dilek, çocuklarım ve mahalleli pek çok vatandaşla dışarıda kurduğumuz dev ekrandan izledik. Filenin sultanlarının bize yaşattığı heyecanı beraber paylaştık. Bize inanılmaz bir gece yaşattılar. Gurur kaynağı oldular. Ve o dayanışma duygusunu bize, bütün halkımıza tekrar aşıladılar. Bu birlik, beraberlik ve dayanışma duygusu belediye başkanı ile hemşerilerin arasındaki ilişkinin temelidir. Şehirlerinin ölçeklerinin büyümesi, hemşerilerle belediye başkanı arasındaki mesafeyi arttırmamalıdır. Aksine yakınlaştırmalıdır. İşte bu sebeple bizim ölçeğimizdeki şehirlerin belediye başkanları ulaşılabilir olmalı. İstanbullularla olan ilişkimi böyle yürütmeye gayret ediyorum. Beni her zaman şehrimin sokaklarında yürürken, pazarlarında gezerken, spor müsabakalarını izlerken görebilirsiniz. Ve en çok da gençlerle selfie çektirirken görebilirsiniz. Çünkü her şey paylaştıkça güzel. Her şey güzel şeyler paylaştıkça çoğalıyor. Dayanışma belediyeciliğinin özünde de bu var. Beraber sevinmek, beraber üzülmek, beraber derdimize derman aramak. Saraçhane'deki ofis makamının masamın arkasında Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün bir resmi var. Orada Atatürk yıllar önce bir vatandaşı dinliyor. Atatürk onun gözlerinin içine bakıyor. Bu resim benim için çok kıymetli. Çünkü bana bu işi neden yaptığımı ve kimin için yaptığımı hatırlatıyor. Saraçhane'ye her girdiğimde beni oraya kim seçti ve neden buradayım bunu kendime hatırlatıyorum. Dayanışma belediyeciliğinin yolu vatandaşı dinlemekten geçer. Benim ilk görevim vatandaşın eleştirilerine kulak vermektir. Kıymetli katılımcılar, yarının yerleşim alanlarının yaşanılır olabilmesi için birlikte çalışmamız şart. Bunu yaparken Kendimize şunu hatırlatmalıyız. Bu şehirler bizim mirasımızdır. Gelecek nesillere teslim edene kadar bize verilen bu muhteşem emanete iyi bakmak zorundayız. Birbirimize ilham kaynağı olabileceğimize candan inanıyorum. Bu toplantının farklı bölümlerinde İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak edindiğimiz bilgi ve tecrübeleri sizlerle paylaşacağız. Eminim bugünkü zirve neticesinde birbirimizden pek çok şey öğreneceğiz. Küresel sürdürülebilir kalkınma amaçlarına ulaşmanın en etkili yönteminin yereli önceliklendirmek olduğuna inanıyorum. Daha iyi bir gelecek için değişim yerelden başlamalı. Önce ulusal, sonra da küresel politikaları etkileyebilecek güce ulaşmalıdır. Sözlerime son verirken Mega Şehirler Zirvesi'nin gerçekleşmesine katkıda bulunan tüm çalışma arkadaşlarıma, dünyanın uzak ve yakın coğrafyalarından gelerek bu çalışmaya katkıda bulunma iradesi gösteren tüm şehir temsilcilerine, özellikle belediye başkanlarına sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. İyi bir işe imza atmakta olduğumuza ve bugün başlattığımız bu sürecin ne anlama geldiğinin bundan yıllar sonra çok daha iyi, iyi anlaşılacağına olan inancım sonsuzdur. Hepinize teşekkür ediyor, hepinize saygılarımı sunuyorum. Tekrar hoş geldiniz. Metropolis Başkanı ve Bogota Belediye Başkanı değerli dostum Sayın Claudia Lopez'e vermek istiyorum. Claudia, söz senin.
Well, thank you so much, dear Ekrem, and to all your team for hosting us with such a warm welcome. Um, to all the friends at the table and probably many mayors and citizens and citizens that can see us through the means of technology that we can share what we were gonna talk this uh, today. Uh, to the Metropolis organization, it's really a pleasure.